Merhaba arkadaşlar. Malum kapı kilitlerimizle ilgili bazı problemler oluyor. Onun devamında kapı gergileri birazcık sert açılıp kapanıyor. Bunlarla ilgili işte 3 tane arkadaş dizdik buraya. Balata spreyi, sıvı gres ve kilitleri yağlamak için Liqui Moly'nin bir tane sprey yağı. Bir tane de şöyle evde eski kullanmadığımız diş fırçası. Şimdi burada şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Doğal olarak kapı kilitlerimizden ziyade kapı gergilerimiz de zamanla işte yağmurdan, tozdan, pislikten, işte biz yıkıyoruz, hareket ettiği, içinde hareket ettiği kısım pislenip kirleniyor. Oranın da bir yağlı olması gerekiyor tabii ki doğal olarak. Zamanla bu kirli ortamın orada hareket, yani kapı gergisini kapıyı açıp kapatırken rahat hareket etmemesinden dolayı kapılarımız zor kapanıyor. Şimdi bu balata spreyini kapının sadece kilit kısmında, uç kısmına, yani kapıyı açtığımızda kapı kilidimizin uç kısmına uygulamamız gerekiyor. Hiçbir şekilde yani kapının kilidin mekaniğin içine sıkmamamız gerekiyor. Çünkü yapısı gereği temizleyici bir madde olduğu için içerideki motorun da kimyasını, yani onun da şeyini bozuyor. Bu sefer az da olan şeyimiz, kilidimiz çalışmaz hale geliyor. Bunun yanında bir tane de WD-40'ımız olması gerekli ama maalesef benim şu anda yok. Şimdi şöyle bir aracımıza doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar balata spreyimizi kapı kilidimizin dilimizde şurada kirimiz, pisliğimiz varsa temizleme amaçlı şöyle yan taraftan biraz sıkıyoruz. Çok değil. Bunun devamında fırçamızın yardımıyla dilimizde kirimiz, pasımız varsa bunları şu şekilde temizliyoruz. Yine söylüyorum, kapı kilidinin içine değil. Çok aşırı da sıkmıyoruz. Şu şekilde. Yanımızda bir tane eski de bir bez olursa iyi olur. Şu şekilde kirli yerleri temizliyoruz. Dilimizi böyle indirdik ama kapımızın kolunu açtığımızda o normal açılıyor zaten. Bu temizlemeyi yaptıktan sonra eski bir bezle kapımızın bu kısımlarını silelim. Şimdi bizim bu dilimizin hemen içerisinde motor, kilit motor olduğu için bunu bozmak gibi bir şeye girmeyelim. Yani bozulursa bu sefer sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi bundan sonra aslında da WD-40'ımızla, bakın şöyle normal şartlarda WD-40'ımız olmuş olsaydı şu kapının şu iç kısımlarına, şuralarına biraz şöyle sıkın diyecektim. Çünkü oraya sıktığımızda katılaşan içindeki gresi WD-40 yumuşak tutuyor. Bu şekilde de yani kapı kilidimizde zamanla oluşacak o açılmama gibi problemi ortadan hani en azından geciktirmiş oluyoruz. Şimdi bu şeyden sonra da yapmamız gereken şuralarını şöyle birazcık bu tip yağlarla yağlamak.
Şimdi bakın temizlikten sonra kapımız gayet rahat açılıyor. Bundan yana bir şeyimiz yok. Şimdi ikinci söylemek istediğim şey de şu. Şimdi bakın kapım o kadar kolay rahat açılmıyor. Tamam. Şimdi burada yapacağım şey şu. Kapı gergimin olduğu şuraya, gerginin arasına şuradan bu sıvı gresten biraz sıkıyorum. Niye? Orada da hareketin daha rahat olması amacımız. Bunu bu şekilde yaptığımızda kapı gergimiz de yağlanacağı için üst tarafı bu sefer kapımız daha rahat hareket ediyor oluyor. Bakın kapandı. Bunu da aynı şekilde bundan da sıkabiliriz. Ya ondan ya bundan fark etmez. Ben sadece hani göstermek amaçlı sıkıyorum biraz. Kapı gergisinin şurasında bir boşluk var. Eğer orasını güzelce zaten yağlarsak kapımız da
Kamerası sürekli kaydediyor.
rahat açılıp kapanır. Bakın gördüğünüz gibi çok aman aman bir şey de bulunmuyorum. Hafiften çekiyorum. İyi kapanmadı. Ama açılıp kapanması daha rahat oluyor eskiye nazaran. Ki oralarını yağlarsak kapımızın hareketi için rahat bir ortam yaratmış oluruz ki kapımız burada kapı gergisinde ne kadar rahat hareket ederse kapımız da o kadar rahat kapanıp açılır. Yani bunları diğer bütün kapılar için yapmamızda fayda var. Mesela ben şimdi size şoför tarafını göstereceğim. Bakın şoför kapım. Ben bunu yağladım çünkü yağ tam anlamıyla şey geçsin. Bakın çok rahat açılıp kapanabiliyor. Şimdi biz oraya yağ sıktık ama yağ tam anlamıyla işlevsel hale gelmedi. Ama sol kapımı ben zaten şoför kapımı şey yapmıştık. Ustamla şu kapı gergisinde problem vardı. Onu söküp oraya bir tane teflondan bir ara bir şey yaptı. Onda problemini gidermiş olduk. Hem de kapımızın bu şeyini yağladık. Ha ne yapabiliriz illa ve işte ne bileyim kapı yağlamak için sıvı gres veyahut da bu tip yağlayıcı sürmek şeyimiz yok. Gresimiz varsa şu boşluklara biraz gres şuralarına sürebiliriz. Elimizdeki gres zaten fonksiyon olarak yine içini yağlayacağı için hareketin daha rahat olmasını sağlayacaktır. Bununla alakalı bir video çektik. Gördüğünüz gibi benim kapım şu anda gayet rahat çalışıyor. Ama yine yine söylüyorum, kapı dillerine hiçbir şekilde eğer balata spreyiyle temizliyorsak şuralarına sıkıp fırçayla temizliyoruz. Hiçbir şekilde iç kısmına sıkmıyoruz. Buna kesin ve kesin hassasiyet gösterin, yoksa kapı kilidinin içindeki motorları rahmetli etmiş oluruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler dilerim.